Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 5. sınıf 2. dönem 1. yazılı fen bilimleri örnek sorular hazırladık sizlere. İsterseniz hızlıca başlayalım diyorum. Şimdi burada ilk olarak konularımız var. Yani hani sınavda çıkabilecek konuların böyle ufak özetleri var. Hani nedir, nelerdir diye. İsterseniz hemen hızlıca hop şöyle başlayalım. <clears throat> Şimdi önce ısı. Isı nedir? Isı kalorimetre ile, çok affedersiniz, kalorimetre ile ölçülür. Bunu bazen şeyle karıştırabiliyorlar, sıcaklıkla karıştırabiliyorlar. Sıcaklık ayrı, ısı ayrıdır. Sıcaklık termometre ile ölçülürken ısı ise kalorimetre ile ölçülür. Bunlar bizler için önemli bilgilendirmelerdir. Sonra ısı alışverişi. Şöyle yapalım. Isı alışverişi nedir? Isı alışverişi sıcak maddeden, unutmayın, sıcak maddeden soğuk maddeyedir. Yani şurada gösterdiğimiz örnek gibi 70 derecelik bir ısı 20 derecelik bir ısıyla ısı alışverişi yapıyor diyebiliriz. Şimdi Joule, kalori. Bunlar ikisi de ısının birimleri. Isının birimleri bunlar. Sıcaklığın birimi ise derece, santigrat, öyle söyleyebiliriz. Ve sonra bir başka konumuz, yani başka konumuz derken başka bir örneğimiz genleşme. Genleşme nedir? Bir maddenin soğuk ortamdan sıcak ortama geçip hacminin artmasıdır. Evet, bunu hemen altını çizelim. Hacmin artması nedir? Şöyle düşünelim mesela. Şu anahtar mesela. Bu anahtarı soğuk odadan, ortamdan sıcak ortama koyduğumuz zaman böyle bir büyürgenleşir, değil mi? Büzülme ise tam tersi. Bunlar zıttır. Birbirlerini sevmezler. Sen öyleysen birbirlerini kıskanır. Sen öyleysen ben böyleyim derler. Tam tersidir. Yani bir maddenin sıcak ortamdan soğuk ortama geçip hacminin azalmasıdır büzülmede. Genleşme artmasıydı, büzülmede azalması diyorum. Ve şimdi geldik nasıl diyeyim, ışıklar, yani gelme açısı, yansıma açısı. Gelme açısı, şöyle hatta birazcık yakınlaştırayım. Evet, çok iyi oldu. Değil mi? Gelme açısı nedir? Arkadaşlar gelme açısı, gelen ışığı, bakın buradan geliyor gördüğünüz gibi.
Bazı kişiler sonra mesela şöyle düşünün. Şurayı bir ayna gibi düşünelim. Şöyle bir ayna. Hemen söyleyeceğim söyleyeceğimi. Şurası bir ayna. Geldi, çarptı, gitti. Bu gelme ışısıysa burası yansıma ışınıdır. Burayı şöyle unutmayalım. Burası yansıma ışınıdır. Bazı kişiler öyle gelen buraya gelen ışı buraya giden ışısı. Arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi? Yani gelen ışısıysa tabii giden ışısı daha mantıklı ama yansıyor değil mi? Mesela gölge gibi bir şey. Buradan geliyor, buradan yansıyor. Ve en önemli bilgilerden birisi gelme açısıyla yansıma açısı eşittir. Değil mi? Bunu şöyle unutmuyoruz. Sonra şuraya yana döndüğümüzde her zaman aynı düzlemlerdir. Bunlar da biz bu yansıyan ışık, yansımayan ışık falan, <laughs> yansıyan ışık, gelen ışık. Biz bunların hepsine, tümüne yansıma kanunları diyoruz arkadaşlar. Ve yansımalar ikiye ayrılır. Ve arkadaşlar size dediğim gibi yansımalar yani ikiye ayrılır. Değil mi? Birinci hop, netlemedi. İkinci. Tam yazamadım ama. Birinci düzgün yansıma. Düzgün yansıma zemininin, aynasının diyelim. Böyle dümdüz olması ki hani paralel yansır bir de bu arada düzgün yansıma. Değil mi? Paralel yansır ve hani alt kısmı yansıdığı kısım, alt kısmı yansıdığı kısım düz olursa zaten bu direkt düzgün yansıma zaten adı zaten düz yani hani düzdür. Düzgün yansımadır arkadaşlar. Ve bir de dağınık yansıma vardır ikinci. Dağınık yansıma bakın böyle alt tarafı dağınık, böyle dağınık dağınık bakın. Böyle öyle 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 olmuş. Yani mesela hani bir dağınık ışık gelince çarpar ama dağınık çarpar. Ve bu da böyle dalgalı yüzeylerde, yani dalgalı yüzeylerde onu gerçekleşir. Bu da düz yüzeylerde gerçekleşir diyoruz. Şimdi geldik saydam madde Y. Evet, şöyle yapalım. Evet. Şimdi saydam madde nedir? Şimdi saydam madde nedir arkadaşlar? Saydam madde arkasının tam net, bakın. Net. Net bir şekilde. Net. Yani direkt gözüküyor mesela. Hani şey gibi ama asla ayna düşünme. Ve hava, cam. Arkası net gözüküyor. Direkt dışarıyı görebiliyoruz. Değil mi? Hava da mesela. Şurada da bir hava var. Şu her yerimizde hava var değil mi? Biz ama hani bir bulanıklık görmüyoruz hani değil mi? Çünkü görüyoruz. Çünkü bunlar saydam maddelerdir. Arkasının tam net bir şekilde görülmesine biz ne diyoruz? Saydam madde diyoruz. Bir de yarı saydamdır.
Yarı saydam madde vardır. Bunlar da üçe ayrılır dediğim gibi. Yarı saydam madde arka tarafı bulanık gözüküyor. Mesela poşet, hani beyaz. Mesela poşet, beyaz poşetler değil mi? Beyaz poşetler olur. O beyaz poşetlerden baktığımız zaman hani şey görürüz. Bulanık görürüz. Değil mi? Böyle görürüz ama tam net değil. İşte mesela buzlu cam, bunlara güzel bir örnek olur. Hani öyle şemsiyeler falan. Değil mi? Baktığımız zaman görürüz ama